İnovasyon, insanlık tarihinin en önemli yapı taşı. Geçmişten bugüne tüm medeniyetler inovatif gelişimin parçası oldu. Dünyanın her bölgesinde inovatörler yetişti. Antik Yunan'da, Çin'de, Mısır'da, Osmanlı'da, Avrupa'da, Amerika'da. Yüzyıllar önce yaratılan inovatif bir yenilikle günümüz teknolojisi arasında kopmaz bir bağ oluştu. Matematikçi Pisagor'dan astronom Nikolas Kopernik'e, hekimlerin hekimi İbn Sina'dan bilim adamı Galileo Galilei'ye, muhteşem yapılarıyla Mimar Sinan'dan sayısız buluşlarıyla Thomas Edison'a, sıfırın mucidi Musa el-Kavarizmi'den fiziği değiştiren Albert Einstein'a, günümüz ameliyat aletlerini yapan Ebul Kasım el-Zahravi'den mucit ve ressam Leonardo da Vinci'ye, optik çalışmalarıyla çığır açan İbn el-Haytam'dan dijital teknolojiyi günlük yaşama getiren Steve Jobs'a kadar daha yüzlerce bilim insanları modern yaşamın temellerini attı. Tıpkı Mezopotamya'da binlerce yıl önceden günümüz ulaşım ve iletişim teknolojisinin tohumlarını atan matematikçi Meryem el-Astrolabi gibi. onuncu yüzyılda Suriye'de doğan Meryem, kompleks matematik denklemlerle uğraştı ve astronomik gözlem ve ölçümlerin yapılmasını sağlayan usturlabı geliştirdi. Ayın, güneşin ve gezegenlerin konumlarını, dağların yüksekliğini, kuyuların derinliğini ve zamanı ölçmek için kullanılan usturlap, ortasında hareketli bir gösterge yerleştirilmiş düşey bir disktir. Kutup noktasını görüş noktası alarak gösterge yıldıza doğru yöneltilir. Gösterge ve yıldız hizalanır. Böylece yıldızın yüksekliği diskin üzerinde bulunan meridyen çizgileri sayesinde açı derecesi türünden okunur. Bu sistemle uzaklıklar ve konumlar doğru bir şekilde ölçümlenebilmektedir. on sekizinci yüzyılın sonuna kadar kullanılan usturlap daha da geliştirildi ve yüzyıllar önce çıktığı inovasyon yolculuğu şimdi uçakta, arabada, gemide G P S teknolojisiyle seyahatlerimize eşlik ediyor. Uzayın derinliklerini görmemizi sağlayan dünyanın en büyük teleskobu Hubble'dan bakarken, El Astrolabi'nin hayalini kurduğu uzaydan bir parçayı görüyoruz. NASA'nın yarattığı Hubble teleskopundan gelen fotoğraflar sayesinde uzayı, evreni daha yakından tanıyoruz. Fotoğrafın keşfinin ilk tohumu Irak'ta doğan İbn el-Haytam tarafından atıldı. Matematikçi ve astronom olan El-Haytam, optik prensiplerini bularak bugün kullandığımız optik cihazların yaratımını sağladı. İnsan gözünün çalışma şeklini açıklayan El-Haytam, kamera obscura olarak bilinen karanlık kutu deneylerini gerçekleştirdi. İğne büyüklüğünde bir delikten karanlık bir kutu içine ışık geçirerek ışığın kutunun dışındaki görüntüyü iç yüzeye yansıttığını keşfetti. Böylece gerçek anlamda ilk kamera obscura'yı yaratarak kamera icadının öncülüğünü yaptı.
Bugün önemli eğlence ve kültür araçlarından olan sinemanın yaratılmasında onun inovatif deney ve öngörülerinin katkısı çok büyük. Günümüz dünyasının en önemli dinamiği olan inovasyon, farklı düşünmenin, sınır tanımadan hayal etmenin gücüyle geleceğin tarihini yazıyor. Yaşadığımız modern dünyanın kurulmasında inovatif çalışmalarıyla katkıda bulunan bütün inovatörlere teşekkür ederiz. Çocuklarımızın, gelecek nesillerin yaşamlarında bir fark yaratmak için siz de bu yolculuğa çıkmak ister misiniz?
Türkiye İnovasyon Haftası.